El-gurabu ve-thu'banu. El-gurabu karga, ve-thu'banu ise yılan. Karga ile yılan. Lemaha gurabun cai'un thu'banen naimen fi mekanin muşmisin. Lemaha fark etti, gurabun cai'un aç bir karga, thu'banen naimen uyuyan bir yılan, fi mekanin muşmisin güneşli bir mekanda uyuyan bir yılan fark etti. Feltakatahu beyne mehalibihi. Feltakatahu onu kaptı, beyne mehalibihi pençeleri arasında, ve beyne kâne yamdi bihi ila haythu ye'kuluhu dûne en yuz'icehu şey'un. Ve beyne kâne iken yamdi bih onu götürürken, ila haythu o yere, ye'kuluhu yiyeceği yere, dûne en yuz'icehu onu rahatsız etmeksizin, şey'un hiçbir şey, burayı toparlarsak kendisini hiçbir şey rahatsız etmeksizin yiyeceği yere onu götürürken, İz rafa'a es-thu'banu ra'sehu ve addahu. İz rafa'a birden kaldırdı veya kaldırıverdi, es-thu'banu yılan, ra'sehu başını ve addahu ve onu ısırdı. Ve kâne es-thu'banu sammen ve yılan zehirliydi. Gâlel gurabu ve huve yuhtadaru. Gâle dedi, el gurabu karga, ve huve burada cümle hal cümlesi çünkü ve huve ile başlıyor. Ve huve ve o yuhtadaru can çekişiyorken şöyle dedi. Ma aksa kaderi, kaderim, yazgım ne kadar da acımasızmış. Burayı Türkçe'ye şansa bak diye de çevirebiliriz. Fuztu bi ganimetin muvaffakatin gayra enneha kellefetni hayati. Fustu elde ettim, kazandım. Bi ganimetin muvaffakatin başarılı bir ganimet kazandım. Buraya kolay da diyebiliriz cümleye uyması bakımından. Kolay bir ganimet kazandım. Gayra enneha ancak o ganimet kellefetni hayati benim hayatıma mal oldu. Bu parçadaki önemli noktalar: Lemaha fiilinin mudari şekli yelmehudur, fark etmek demektir. Muşmisin kelimesinin yalın hali muşmisun, güneşli anlamına gelir. Feltakatahu fiilinin mazi hali iltakata mudarisi yeltakitu, bir şeyi kapmak veya kaparak almak demektir. Mehalibihi kelimesinin yalın hali mehalibun, pençeler anlamındadır. Tekili ise mihlebundur.
Yemdi bih fiili, bu fiilin mazi hali mada, mudarisi yemdi normalde gitmek demektir. Ancak bir harfi ceriyle geldiği için götürmek manasına dönüşmüş. Çünkü Arapçada bir harfi ceri fiilleri geçişli hale getirir. Haythu yer anlamındadır. Öndeki fiillere bağlanarak Türkçe'ye uygun şekle getirilir. İlâ haythu ye'kuluhu yiyeceği yere gibi. Yuz'icehu fiilinin mazi hali ez'aca, mudarisi yuz'icu rahatsız etmek demektir. Semmen kelimesinin yalın hali semmundur, zehirli anlamındadır. Yuhtedaru fiili meçhul olarak gelmiştir. Mazi hali uhtudira, mudarisi yuhtedaru, bu fiil hep meçhul olarak kullanılır. Can çekişmek demektir. Fustu fiilinin mazi hali fâze, mudarisi yefuzu, bir harf ceriyle kullanılır. Elde etmek, kazanmak anlamlarına gelir. Muvaffakatin kelimesinin yalın hali muvaffakatundur. Burada ganimetin kelimesine sıfat olduğu için sonuna müenneslik t'si almış. Yalın hali, yani müenneslik t'si olmayan hali muvaffakundur, başarılı demektir. Kellefetni hayati kalıbı, bu fiilin mazi hali kellefe, mudarisi yukellifu, asıl anlamı yüklemektir bu fiilin. Ancak bu şekilde yani hayat kelimesiyle çok kullanılır ve Türkçe'ye mal olmak diye çevrilir. Kellefeni hayati, benim hayatıma mal oldu. Kellefehu hayatehu, onun hayatına mal oldu. Veya gali yani pahalı kelimesiyle de yoğun kullanılır. Hâzihi seyyara kellefetni galiyen, bu araba bana pahalıya mal oldu gibi. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere, hoşça kalın.